Tüccarın malı temiz olsa yol üzerinde kendisi yer. Başkasının malı mal sayılmaz. Aceleci sinek süte düşer. Cehennemin kapısını açan maldır. Ev sahibi doyurunca konuğun gözü yolda olur. İyi kişinin kemiği erir, adı kalır. Hastanın vasiyet etmesi iyilik getirir. At, Türk'ün kanadıdır. Oğul babasına çeker, çekmek üzere doğar. Öne konan yemek ikram edilmemiş sayılmaz. Yürekli kişi yağlı, tembelin başı kanlı olur. Ateş dumansız olmaz, genç kişi günahsız olmaz. Birer birer bin olur, damlaya damlaya göl olur. Oynak kadın koca bulamaz. Öküz ayağı olmaktansa buzağı başı olmak yeğdir. Düzlükteki sülünü ararken evdeki tavuğu kaçırma. Halk içinde uyuşmazlık olsa kimse birbirine yan bakamaz. Tanrı onlara Türk adını verdi ve onları yeryüzüne hakim kıldı. Tanıdık şeytan yabancıdan iyidir. Cimri kişinin sözü bile yayılmaz. İki koçbaşı bir tencerede pişmez. Tuzaktan korkmuş kuş kırk yıl çatal ağaç üstüne konmaz. Ev içinde bakılan buzağı öküz olmaz. Aç olan ne yemez, tok olan ne söylemez. Çeyiz veren kız alır, gerekliyse pahalı alır. Aç kişi aceleci, tok kişi yavaş olur. Kırk yıla kadar zengin fakir bir olur. Karganın kocamışını kim bilir? Kişinin gönlündekini kim anlar?
Ağız yese göz utanır. Kurt komşusunu yemez. Yurt gider, töre kalır. Faziletin başı dildir. Selamette acele yoktur. Balık suda, gözü dışarıda. İt ısırmaz, at tepmez deme. Delikli inci yerde kalmaz. Yaramaz malın sahibi olmaz. Emzikli kadın iştahlı olur. Varlıklı kişi çabuk kocamaz. Kuş tuzağa yem için yakalanır. Kişi göğe tükürse yüzüne düşer. Ulu kişiyi ululayan devlet bulur. Kaz giderse ördek göle sahip çıkar. Oğlak iliksiz, çocuk bilgisiz olur. Teke eti ilaç olur, keçi eti yel olur. İtte utanma olsa çarığın altını yemez. Öküz olacak buzağı kendisini belli eder. Küle üflemektense köze üflemek yeğdir. Şaşmaz ok olmaz, yanılmadık bilgin olmaz. Kardeş demiş bakmamış, kayın demiş bakmış. Güneşte gedik yoktur, beyde caymak yoktur. İyilik yap, suya at, pınarında dile bulursun. Kişide yüz güzelliği değil, fazilet ara, dile. Ağaç ucuna yel değer, değerli kişiye söz gelir. Kulak işitse gönül bilir, göz görse sevinç gelir. Yoğun bulutu tipi sürer, karanlık işi rüşvet açar. İşaret olsa yol şaşırılmaz, bilgi olsa söz saptırılmaz. Danışılmış bilgi güzelleşir, danışılmamış bilgi yıpranır. Bıçak ne kadar keskin olursa olsun kendi sapını yontamaz.
Saban zamanı sürtüşme olursa harman zamanında dövüş olmaz. İki buğra erkek deve itişir, ortada bükelek sineği incinir. Dövüş olmayınca düzen düzülmez, tipi olmayınca hava açılmaz. Babası, anası ekşi elma yerse oğlunun kızının dişi kamaşır. Geceyle yola çıkan gündüzün sevinir. Küçükken evlenen yaşlanınca sevinir. Aceleci evine yaramaz. Alacalı at yük taşıyamaz. Uzak yerin haberini kervan getirir. Kişi söyleşerek, at koklaşarak anlaşır. Farslıya dikkat et, dikeni kökünden sök. Kurdun avı ortaklı, kuzgunun avı ağaçta kendine ait olur. Gözden ırak olan gönülden de ırak olur. Yüz görümlülüğü çok olan gelin, güveyi yavaş, yumuşak bulur. Delik küçük olsa da yamayı büyük vur. Kavun yağma edilse sahibi iki eliyle kapar. Sıkıntı ebediyen sırtta kalmaz. Şaşkın konuk ev sahibini ağırlar. Kız ile güreşme, kısrak ile yarışma. Taş üstünde ot olmaz, yavşak kişide ar olmaz. Eski mezarlıkta ev olmaz, gevşek topraklı yerde av olmaz. Tembele bulut yük olur. Azığı olan yorulmaz. Kanı kan ile yıkamazlar. Devlet alameti bilgidir. Eşek sürüsü başsız olmaz. Tembele eşik dağ geçidi olur. Beş parmak düz, birbirinin eşi değildir.
Dişi deve inlese yavrusu bağırır, bozlar. Parolayı bilen kişi hayatını kurtarır, ölmez. Arpasız at koşamaz, arkasız yiğit orduyu bozamaz. Ateş demekle ağız yanmaz. Ateş alev ile söndürülmez. Kulunun düşman, itinin kurt olduğunu unutma. Hile ile arslan tutulur, zor ile sıçan tutulmaz. Küçük iken uğraşan, büyüyünce sevinir. Coşkun ırmak geçitsiz olmaz. Yiğit ordu içinde, bilgin mecliste belli olur. Silahını hazır eden at da bulur, silahını unutsa tutsak olur. Değirmende doğmuş sıçan gök gürlemesinden korkmaz. Tay, at olunca at dinlenir, çocuk adam olunca ata dinlenir. İpek yaması ipeğe, yün yaması yüne. Dil ile bağlanan diş ile çözülemez. Arslan kükrese atın ayakları dolaşır. Yaş ot yanmaz, elçi ölmez, öldürülmez. Ağılda oğlak doğsa dere boyunda otu biter. Annesi yalancı yufka yapar, oğlu tetik koşup kapar. Eğir otu kökü bulunduran kişi hastalansa da ölmez. Kayın ağacına katılık, söğüt ağacına tazelik yaraşır.
Geniş, bol giyim yıpranmaz, danışılmış bilgi yanılmaz. Buğdayın yanında karamuk otu da sulanır. Tazının hızlı koşanını tilki sevmez. Nice eski giyim olsa yine de yağmurda işe yarar. Kişi şişirilmiş tulum gibidir. Ağzı açılınca söner. Yılan kendi eğriliğini bilmez, deveye boynun eğri der. Yaşlı öküz baltadan korkmaz. Deve silkinse eşeğe yük çıkar. Aş deve yüküyle olsa aça az görünür. Yiğitlerle vuruşma, beylerle sürtüşme, iddialaşma. Aslan kocayınca sıçan deliği bekler. Ekmeyince bitmez, dilemeyen bulamaz. Dağ dağa kavuşmaz, kişi kişiye kavuşur. Deveye binip koyun sürüsü içinde saklanılmaz. Yemeğe tat veren tuzdur ama tuz çanakla yenmez. Şalvarı sağlam olan nereye istese oraya oturur. Avcı ne kadar hile bilse ayı o kadar yol bilir. Kısmetsiz kişi kuyuya girse kum yağar.